Hayır. Anneme kızmayın. Ben yeni vazo bulacağım. Bey Hanım.
Esma.
Anne gidelim.
Esma.
Anne.
Esma.
Hadi.
Tamam. Kalk bakalım, uyuyan güzel. Sabah oldu hadi.
Ay başım. Uf, saat kaç? Aa. Ah. Ya başım çatlıyor.
Aspirin vereyim mi?
Yok istemem, geçer şimdi. Uf. Dün gece çok kötü bir rüya gördüm.
Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Sayıkladın. Ahmet mi Mehmet mi ne öyle birinden bahsediyordun.
Ahmet kim ya?
<laughs> Şaka şaka. Anne diye sayıkladın. Ama sanırım bahsettiğim benim annemdi.
Aa evet. Behiye Hanım'ı gördüm. Bir şey kırdım, bana çok kızdı. Sonra da...
Sabahları çok güzel görünüyorsun. Bak, bazı şeylerin ikimiz için ama en çok da senin için zor olduğunu biliyorum. Bizi yıpratmalarına asla izin vermeyelim. Olur mu?
Tamam.
Cemal abiye ne olmuş öyle? Gözü mosmor kapıya mı ne çarpmış?
Biliyorum. Evet.
Aramayacak mısın?
Yemekten sonra ararım. Merak etme, ben sabah konuştum, ararım.
Peki.
Canım kızım. Of canım kızım benim. Bakayım sana ben bir.
Atlatırız be gülüm. Biz ne badireler atlattık, bunu da atlatırız.
Hep de bizim başımıza geliyor.
Bak bakayım yüzüme kızım.
Ne güzel buradan çıkıp evimize gidecektik.
Yerim seni ben.
Çıkacağız Suzancığım, gene çıkacağız.
<laughs> Tabii ya. Ölmüşle olana çare yok işte.
Ha? Benim karım işte böyle dimdik ayakta durur.
Cemal, bizim oğlanın yeni bir kız arkadaşı var.
He. Yapma ya. Ne ara? Daha düne kadar öfkeden kapıları yüzümüze vuruyordu. O kızı ne ara unuttu da bu?
Hayır canım hayır, öyle ortada bir şey yok. Ya sadece arkadaşlarmış.
Tamam tamam, getirsin bir bakalım. Ben şipşak anlarım ortada bir şey var mı yok mu?
Tamam söylerim.
Nerede Ozan? Ayhan'ın yanında mı?
Hı hı. Cemal, biz de çocukların yanına gidelim mi?
Hı?
Hem bir şeyler yeriz hem de böyle bir havamız değişir ha.
Ali abla, siz bir an evvel gidin.
E hadi o zaman.
Hadi.
Çiçek arıyor. Efendim ablacığım.
Ne haber bizim kız? Ne yapıyorsunuz?
İyiyim, ne olsun? Selim'le beraber film seyrediyoruz. Siz ne yapıyorsunuz?
Hadi kalkın, biz dayımın minibüsüne gidiyoruz. Siz de gelin hadi.
Ya biz gelmesek olmaz mı?
Ya hadi, babamlar da oradaymış. Bizimkilerin de canı sıkkın ya biraz. Hava almaya çıkmışlar. Biz de gidiyoruz. Siz de gelin. Moralleri düzelir hiç olmazsa. Hadi.
Tamam peki, ben Selim'e sorup ararım şimdi.
Tamam.
Hayrola?
Çiçekler dayıma gidiyorlarmış. Bizimkiler de oradaymış. Biz de gider miyiz?
Ha. Ya gitmesek olmaz mı? Çok yorgunum. Hiç evden çıkmak istemiyorum. Ama canın kebap çektiyse sipariş edelim.
Benim derdim kebap değil Selim. Bizimkileri görmek istiyorum. Neyse. Peki ben gidebilir miyim?
Git tabii. Bana sormana bile gerek yok ki.
Hey. Hey there, Bug. Hey, what's wrong? Hi, Mrs. Latch. Sorry I'm late.
He's fine. He's been fine. He's just happy to see you.
Well, it couldn't have been.